Ne oldu? Ne bekliyorsun? Neden korkuyorsun? Gayet güzel. dört yüz kırk iki. Hadi bakalım. <laughs> Çok güzel de yani. İnşallah böyle de devam edecek.
Ay çok teşekkür ederim.
Sonuç çok güzel hayatım. Ağlıyordu.
Canım sağlıkla kucağına al inşallah.
Nasılsınız?
Aa, biz siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Ben size iyi haber vereceğim.
Allah razı olsun.
Gerçekten iyi haber vereceğim.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hocam var ya şu an size sarılmamak için korkuyorum.
Covid nedeniyle sarılamıyoruz efendim.
Eyvallah.
<laughs> Covid
Allah razı olsun.
Sizi rüyamda gördüm.
nedeniyle.
Sizi rüyamda gülüyordunuz bana ama yani.
Ya bak yine güldüm. <laughs>
Sonucunuz pozitif çıktı. <laughs> Çok da güzel çıktı. <laughs> Biraz çaktırmadık size ama. <laughs> Çok teşekkür ederim. Hanım çok sevindik biz de bu habere.
İyi ki varsınız hocam.
Siz de öyle.
Çok teşekkür ederim.
Mucizelere inanıyor musun? İşte sen de o mucizelerden birisi oldun. Çok düşük A M H ile biz de ilk denemede gebe kaldık.
Kaç? Değeri kaç?
Bayağı yüksek değil mi? <laughs>
Oo, açık açık söyleyeyim. Ben diyorum yüz elli iki yüz çıkarsa çok iyi olacak. beş yüz olursa süper.
Kaç çıkmış?
sekiz yüz yetmiş yedi.
<laughs> İlk denemede on ikiden vurdum.
Ben size çok inandım biliyor musunuz?
Rıza'ya.
Oradan anladım ben.
<laughs>
Şu an korona var diye sarılamıyorum size.
Ben buradan size sarılıyorum arkadaşlar.